Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Koç burçları için yirmi bir yirmi yedi Kasım haftalık gökyüzü etkilerini ve Perşembe günü yeni ay etkilerini anlatacağım. Pazartesi günü Mars Neptün karesi yine devam ediyor. E, bu haftada bu etkisi devam edecek ve bu yüzden uyarmak istiyorum. İletişim alanlarındaki belirsizlik enerjisi, eyleme geçmekte zorlanma, yanlış karar almak gibi durumlar olabilir. Özellikle bilgisayar, tablet, telefon alımı, televizyon alımı, internetteki o kampanyalar, indirimler, operatörlerle ilgili kampanyalar. Böyle bu konularda hani yanlış karar alabilirsiniz veya evraklar karışabilir veya A alacağınıza B alabilirsiniz. Bir aldatılma durumu olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Ee, sizin üçüncü evinizle on ikinci eviniz arasında olacağı için özellikle de koçların trafikte çok çok dikkat etmesi gereken e, bir süreç. E, zaten geçen hafta hani başladı bunun etkisi, o yoğun etkisi. E, atacağınız imzalar, alacağınız kararlar, yapacağınız sözleşmeler, e, burada hani evrak karışabilir, belge karışabilir, yanlış bir evrağı imzalayabilirsiniz, yanlış kararlar alabilirsiniz, trafikte dalgınlık yaşayabilirsiniz. Yani görmeniz gereken bir aracı görememe gibi, fark edememe gibi böyle bir dalgınlık hali olabilir. O yüzden bu hafta özellikle yine çok dikkat etmemiz gereken bir süreci gösteriyor. Güneş Jüpiter arasında üçgen açı yine devam ediyor. Ee, Pazar günü vardı, pazartesi de etkisi var. Ee, yine hani salı, çarşamba, hani bu hafta yine etkisi olan bir enerji azalarak e, gidecek, devam edecek. E, fırsatlar, kazançlar, kendinizi iyi hissetme, olaylara pozitif yaklaşma, maddi manevi yardımlar veya bir şifalanma enerjisi olabilir on ikinci evinizde Jüpiter. Şimdi sizin e, on ikinci evinizle sekizinci eviniz arasında olduğu için Ee, özellikle sağlığınızla ilgili bir şifalanma veya işte burada hani çocuğunuzun bir sağlık sorunu varsa onun şifalanması e, veya e, burada krediler, bankalar, ödemeler, vergiler, borçlar, bunlarla ilgili bir takım yardım ve destekler de görebilirsiniz. Bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. E, Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor akşam saatlerinde. Bu da duygusal anlamda derinleşme olasılığınızı, hisleriniz güçlenebilir olasılığınızı gösteriyor. Burada evet sekizinci evinize geliş yapıyor. Yani pazartesi akşamı, salı ve çarşamba sekizinci evinizde ilerleyecek. Hisler güçlenebilir. Şüphecilik, kıskançlık veya geçmişe takılı kalma, geçmişte yapılanlara takılma, böyle intikamcı duygularınızın yükselmesini, yükselmesini sağlayabilir.
Duygularınızı e, gizlemek isteyebilirsiniz veya böyle içselleştirebilirsiniz. sekizinci evinizde gerçekleşeceği için daha çok yine burada bize neyi gösteriyor? Ödemeler, finansal konular, sağlığınızla ilgili konular, e, vergiler, borçlar, krediler, bankalar, ortak kazançlar, eşinizin sağlığı, eşinizin parası gibi konularla bu iki buçuk gün yine muhatap olacağınızı, daha çok bu konularla ilgilenmek isteyeceğinizi gösteriyor. Tabi burada yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars'ın üçüncü evinizde olduğunu gösteriyor. Ve demek ki buradaki bu finansal konuların biraz belgelerle alakalı olduğunu, yani belki e, bir kredi çekeceksiniz, o evraklarla uğraşacaksınız ya da işte ödemeler, borçlar, bunlarla ilgili kararlar, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar veya işte belki bir evlilik düşünüyorsunuz, belki bir boşanma düşünüyorsunuz, belki bir ortaklık düşünüyorsunuz. Bunlarla ilgili karar, anlaşma, sözleşme, imza gibi gündemleriniz olabilir. yirmi iki Ekim, yirmi iki Kasım Salı günü, evet, Güneş Yay burcuna geçiş yapacak. yirmi iki Aralık'a kadar da Yay burcunda ilerleyecek. Sizin de dokuzuncu evinizde ilerleyecek. Ve burada hani Venüs ve Merkür'de olduğu için dokuzuncu evinizde bir stelyum oluşuyor. Yani burada işte Kasım, Aralık ayı dokuzuncu ev konularınız önemli olacak. Şimdi Güneş Yay burcunda kendinizi daha iyimser, pozitif, neşeli hissedebilirsiniz. Uzaklaşmak, özgür olmak, gezmek, yeni yerler, yeni insanlarla tanışmak, yurt dışı eğitimler, ticaret gibi hukuksal konular gibi konulara odaklanabilirsiniz burada. Ee, zaten hani kendi evinde, e, dokuzuncu evde Yay burcu. E, tabi buradaki sizin gündeminiz tabi burada e, evlilik konuları, boşanma konuları varsa, hani öyle bir evliliğiniz ve sorun varsa eğer, e, bunlarla ilgili konular, anlaş, uzun vadeli anlaşmalar, sözleşmeler gibi konuları bize gösteriyor. Tabii yöneticiye baktığımız zaman yönetici Jüpiter e, on ikinci evinizde. E, aslında biraz geçmiş konuları getiriyor. Jüpiter retro burada. E, geçmişle ilgili konular veya işte belki gizli bir evlilik, gizli bir anlaşma e, veya e, işte gizli bir eğitim alma, eğitim verme gibi gündemleriniz olabilir. E, gizli bir mesela e, kimseye söylemeden bir seyahate çıkma gibi durumlar olabilir. Onun harici şimdi şu, bu dönem çok popüler olan yine e, bilinçaltı çalışmaları, spiritüel çalışmalar, şifa çalışmaları gibi e, bu alanda bir takım sosyal medya üzerinden bir e, eğitim alma, eğitim verme e, veya seans alma, seans verme gibi bu tarz çalışmalarınız da olabilir. Zaten Merkür de Venüs de burada ilerliyor.
Ee, yine Neptün'ün de burada kavuşması arttı. Aslında burada bir şifalanma enerjisini de bize gösteriyor. Bir yardım, destek enerjisini de bize gösteriyor. Venüs ve Merkür de bu alanda kavuşum enerjisi var. İletişiminizde yoğunlaşma, da yoğunlaşma ve bir artış olabilir. Daha çok iletişim kurmak isteyebilirsiniz ya da bu kurmak durumunda kalabilirsiniz. Dokuzuncu evinizde olduğu için yine burada e, uzun vadeli, hani dokuzuncu ev konuları, e, uzun vadeli bir takım anlaşmalar, belgeler, evraklar, imzalar, eğitim alma, eğitim verme, e, bu alanla ilgili bir iş yapıyorsanız para kazanma, e, işte takipçi, mesela sosyal medyada işiniz var, takipçilerinizle ilgili bir etkileşim çok artabilir. Tabi burada Venüs sizin yedinci evinizin yöneticisi, Merkür altıncı evinizin yöneticisi. Venüs ayrıca hani para evinizin yöneticisi, Merkür de üçüncü evinizin. Yine bize neyi gösteriyor? Bakın, bir evlilik anlaşması, bir ortaklık anlaşması, bununla ilgili kararlar alma veya ortağınızla bir iş yapma, ticaret yapma, eğitim alma, pardon eğitim verme gibi konulardan bir para kazanabilirsiniz. Bir takım fırsatlar karşınıza çıkabilir. Etkileşiminiz çoğalabilir. İkili ilişkileriniz çoğalabilir, artabilir. Ee, gibi hani burada bir anlaşma olabileceğini gösteriyor yine. Yine tabii ki eğitimler de alabilirsiniz ve buraya bir para da harcayabilirsiniz gibi gündemlerinizi gösteriyor. Kasım Aralık ayı daha çok bu alanda. Çarşamba gününe geldiğimiz zaman, Çarşamba günü Ay Neptün ve Ay Jüpiter arasında bir üçgen açı var. Tabii Ay nerede? Sizin yine sekizinci evinizde, orada ilerliyor. Ve on ikinci evinize açı atıyor. Hisler güçlenebilir, daha yardımsever sever ve daha fedakar bir ruh halinde olabilirsiniz. sekizinci evinizde ilerlediği için gündeminizde yine sağlık konuları, krediler, bankalar, ödemeler, vergiler gibi daha finansal konular olabilir. Burada Neptün'ün e, öğle saatlerinde Neptün'le yapacağı açıyla daha böyle bir spiritüel konularla ilgilenme, sağlığınızda bilinçaltı konuları, e, biyoenerji, şifa konuları gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Biraz daha kendinizi böyle kendi içinize çekilip kendinizi dinleme, e, sağlığınıza odaklanma gibi birazcık daha kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Jüpiter akşam saatlerinde bir üçgen atıyor, üçgen açı atıyor. Yine daha pozitif, iyimser, mutlu bir ruh halinde olabilirsiniz. E, bu evle ilgili yine e, hani bir takım yardımlar, destekler, hani şifalanma adına Veya işte alacağınız e, seanslar veya vermeyi düşündüğünüz seanslarla ilgili, eğitimlerle ilgili veya almayı düşündüğünüz eğitimlerle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Yardımlar, destekler, e, o işte işlerinizin birazcık daha istediğiniz gibi ilerlemesi, kendinizi bu yüzden biraz daha duygusal olarak iyi hissetme gibi durumlar olabilir. Evet, Perşembe gününe geldiğimiz zaman e, burada işte Perşembe günü bir yeni ayımız var. Evet, e, yay yeni ayı, yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Gece Perşembe günü, gece e, Perşembe gecesi bir elli yedide ve yay burcunun bir derece otuz yedi dakikasında gerçekleşecek. Ve bu da bize neyi gösteriyor? Aslında yeni başlangıçları gösteriyor derece olarak da. Evet, bu yeni ayın ne yapıyor? Etkisi iki gün önce başlıyor ve toplamda on beş gün gündemimizi etkiliyor, gösteriyor. Burada e, sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek ve doğal olarak dokuzuncu ev konularıyla ilgili e, yeni bir gündeminiz olacağını gösteriyor. Yeni bir adım, yeni bir başlangıç. Özellikle de burada nedir? İşte söyle, daha önce bahsettiğim eğitimler, ticari konularınız, e, belki bir eğitim alma, eğitim verme e, veya yurt dışıyla ilgili bir konu, taşınmakla ilgili bir konu, belki bir evlilik konusu, belki bir boşanma konusu e, veya akademik kariyerinizle ilgili bir konu olabilir. E, bunlarla ilgili e, gündeminizin olacağını, hukuksal konular olabilir. Bunlarla ilgili e, hani e, gündemlerinizi gösteriyor. Zaten dediğim gibi burada bir stalyum var e, Kasım ayında. E, ve Güneş burada ilerleyecek yirmi iki Aralık'a kadar. Bunun haricinde yönetici Jüpiter'e baktığımız zaman e, Jüpiter'imizin de burada on ikinci evinizde olduğunu gösteriyor. Yani yani Merkür'le e, Venüs'ün kavuşumu var burada. E, İletişimde uyumlu, dengeli, kibar olmaya çalışacağımız bir süreç. İkili ilişkilerde iletişimde artış ve bir yoğunluk olabilir. Zaten bahsettiğim gibi hani burada yedinci evinizden, altıncı evinizden geliyor ve üç, ikinci, üçüncü ve ikinci evinizden de geliyor. Bir anlaşmayı, sözleşme vurgusu var burada. Yani bir ortaklık anlaşması olabilir, bir evlilik anlaşması olabilir, bir ticari anlaşma olabilir, eğitimle eğitim verirsiniz, bununla ilgili anlaşmalar, bir para kazanabilirsiniz. Maddi konular veya buraya bir para harcarsınız, işte evlenirsiniz, para harcarsınız gibi e, gündemlerinizde olabilir.
E, yöneticiye baktığımız zaman yönetici Jüpiter on ikinci evinizde. Yani burada yapacağınız işin böyle biraz gizli olma konusunda gösteriyor ve maalesef bugün biraz hani e, Jüpiter o düz hareketine geçmediği için o enerji çok güçlü değil Jüpiter'in. O yardım enerjisi, o destek enerjisi, o iyicil etkileri çok güçlü olan bir e, Jüpiter yok. Burada on ikinci evinizde e, ve sizin aslında burada e, gizli bir takım çalışmalar, gizli işler, gizli bir anlaşma yapma olasılığınızı da gösteriyor. İşte gizli evlilik, gizli ortaklık, gizli anlaşmalar veya işte belki spiritüel alanla ilgili bir işe başlayacaksınız. Belki bir anlaşma, bir karar, bir eğitim konusu olabilir. Bunlarla ilgili bilinçaltı, şifa çalışmaları, spiritüel konularda, sosyal medya üzerinden bazı anlaşmalar, ortaklık işlere kalkışabilirsiniz. Bunları da bize gösteriyor. Bir seans alma gibi durumlar olabilir. Eğitim alma, eğitim verme, verme konuları olabilir. Evet, e, onun haricinde e, ne var? Bir de Venüs'ün Merkür'le olan kavuşumuna bir de ne yapmış? Burada Kiron üçgen açı atmış. Yani Kiron'dan bir destek var. Özellikle yaralı olduğunuz alanlarda bir şifalanma ve sorunlarınızın çözümü olabilir. O dokuzuncu ev konularında. Mesela sorunlarınız nelerdir işte burada? Siz hani kendiniz bireysel olarak daha iyi biliyorsunuz bunları. Beklediğiniz bir anlaşma, belki uzun zamandır bu alanda atamadığınız imzalar, uzun vadeli sözleşmeler, az önce bahsettiğim konularla ilgili çözemediğiniz bir durum varsa işte burada aslında bir şifalanma yaşayacağınızı gösteriyor. Oradaki kilitli kapıların açılacağını, bir rahatlama olacağını, sizin mutlu olacağınızı, kendinizi daha iyi hissedeceğinizi gösteriyor. Çünkü burada uzun zamandır Kiron da zaten birinci evinizde, kendinizde zaten bir tatminsizlik, huzursuzluk, mutsuzluk yaşıyorsunuz. Buradaki bu açılım sizi hani orada bir nebze olsun rahatlatacak, bu alanların çözülmesi. Ee, yine söylüyorum, hani yurt dışı taşınma, evlilik, boşanma, eğitim konuları, ticari konuları bize gösteriyor. Bu alanlarda e, bir şifalanma yaşayabilirsiniz. Jüpiter yine bir destek atmış. Bu da güzel bir açı ama e, tabi burada Jüpiter duran konumda. Tam böyle düz hareketine geçmedi bugün. Hmm.
Ve Jüpiter tabii bu retro ya da duran konumunda ki o enerjisini ne, ne yapıyor? Güçlü bir şekilde ortaya koyamıyor. Yani o iyicil etkilerini bize gösteremiyor çok fazla. Öyle Jüpiter'in çok güçlü bir on ikinci evinizde ve duran bir Jüpiter, çok güçlü bir enerjisi yok. Ama yine de hani burada Jüpiter'in hani bir miktarda olsa hani o enerjisi e, buradaki bu yeni aya da yansıyacaktır. Zaten yeni ayın da yöneticisi yani burada. Oraya üçgen atması da güzel bir enerji. Tabii burada bir e, Neptün'le de kavuşumu olması neyi gösteriyor bize? Hani dualarınızın, e, emeklerinizin karşılığını alma, bugüne kadar kendinizi temizlemek, arındırmak, şifalandırmak adına yaptığınız çalışmaların karşılığını da görebilirsiniz bu açıda. Bu e, yeni ayla birlikte. Şimdi burada e, tabii Jüpiter'i güçlendiren aslında burada bir Plüto var. altmışlık açı atmış. Ee, özellikle maddi açılardan e, bir destek görebilirsiniz. Yani e, onuncu evinizden gelen bir destek var size. İşte burada kariyer alanınızdan, belki patronunuzdan, e, belki bir ortağınızdan. Çünkü sekizinci evinde yöneticisi Plüto. E, burada belki eşinizin kazancından, yani belki maddi bir takım adımlar atacaksınız ama o eşiniz bir takım yardımlar yapabilir size. Ee, bazı desteklerin olacağını ama burada altmışlık açı olduğu için sizin hani bunu almak için istemeniz gerektiğini, bir adım atmanız gerektiğini gösteriyor. Yani bir miktar para da gelebilir size. Evet, Mars'ın Satürn'le bir üçgen açısı var. Burada bir de Neptün'le de kare açısı devam ediyor. Burada dediğim gibi hani dalgınlığa çok müsait bir enerji. Hani atacağınız kararlar, alacağınız imzalar, bunlara çok dikkat etmeniz gereken bir enerji ama Satürn ne yapıyor? Mars'ı destekliyor. Çok güçlü bir Satürn var. on birinci evinizde, Kova burcunda, düz hareketinde ve aslında sizin daha mantıklı düşünmenizi, daha olumlu düşünmenizi sağlayan bir Mars var. Burada Satürn var, pardon. onuncu evinizin de yöneticisi Satürn. Yine kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konuda bir anlaşma, sözleşme durumlarınız olabilir. Ancak sizin Uzun zamandır hani Neptün on ikinci evinizi tarıyor. E, psikolojik sağlığınız olarak birazcık dağılmış durumdasınız. Çok kendinizi toparlayamıyorsunuz. Zaman zaman kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Biraz hayal dünyasında yaşıyorsunuz. E, işte bu alan birazcık sizin e, ya ben ne yapıyorum şeklinde biraz karamsar düşünmenize, ben bunu yapabilecek miyim gibi biraz endişe, vesvese, sıkıntı yaşamanıza sebep olabilir. Bu alandan gelen negatif enerji birazcık hani sizi hmm, dikkatinizin dağılmasına sebep olabilir. Ama uzun vadeli bir anlaşma gösteriyor burada. Satürn'ün üçgen açı, açı atmasıyla ee, özellikle de arkadaşlarınızla veya internet üzerinden yapacağınız bir işle ilgili oradan gelen bir destek var. Uzun vadeli bir anlaşma yapabilirsiniz. Ee, Plüton'un Lilith'te bir karşıt açısı var. Daha önceki haftalarda söylemiştim. Yani bu açıya devam ediyor. Bu açıya da de, e, dikkat edin. Özellikle ev, aile, yuva konuları ile ilgili e, endişe, kaygı, korku durumunuz devam ediyor. E, hani yapabilir miyim, edebilir miyim, nasıl gidecek, nasıl olacak endişeleriniz devam ediyor. Yine aile içinde, aileye çok yakın kişilerin e, arkadan iş çevirmelerine, e, kötülüklerine, kötü enerjilerine de çok dikkat etmemiz gereken bir yeni ayı da bize gösteriyor. Bir süreci gösteriyor. Evet, yirmi beş Kasım Cuma günü. Evet, Cuma günü. Evet, Merkür'ün Kiron'la bir üçgen açısı var. Ee, burada yine hani bu alanda dokuzuncu ev alanında yapacağınız bir anlaşma, sözleşme, karar. Ee, bununla ilgili veya bir belki uzun zamandır vermek istediğiniz bir eğitim vardı veya yapmak istediğiniz bir ticaret işi vardı. İşte bununla ilgili artık bir şifalanma, rahatlama, kendinizi daha iyi ifade etme, daha iyi hissetme, hani buradaki sorunun çözülmesi gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Merkür altıncı evinizin ve üçüncü evinizin yöneticisi. Burada yine işinizle ilgili bir anlaşma, sözleşme konusu. Yani yine bize neyi götürüyor, gösteriyor? Ticari bir iş ya da herhangi bir işiniz. Yani burada hani yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir, eğitim işi olabilir, ticaret olabilir, bir turizm sektörü olabilir gibi. Ee, bu alanlarda artık hani o yapmak istediğiniz işi yapıp bir rahatlama, şifalanma gibi bir kendinizi iyi hissetme gibi bir durumu gösteriyor. Jüpiter e, retro Ve artık düz hareketine geçti bugün. yirmi beşinde e, tabii Balık burcundan son çıkışı Jüpiter'in e, ve artık Koç burcuna geçiş yapacak. Ve gezegenler genelde e, çıkarken ödüllerini verirler veya işte sizin emeklerinize karşılığını verirler. Yani siz eğer bu alanla ilgili bir çalışma yaptıysanız, özellikle de burada hani on ikinci evinizle ilgili, psikolojik sağlığınızla ilgili, geçmişle ilgili, çocukluğunuzla ilgili, anne karnıyla ilgili, oradan gelen travmalarınızla ilgili bir takım çalışmalar yaptıysanız, işte burada Jüpiter çıkarken size bunun karşılığını verip de e, çıkabilir. Burada bir ruhsal olarak bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Burada çözülmesi gereken bir konunuz varsa, çok fazla çözmek istediğiniz, hani psikolojik bir rahatsızlığınız varsa, bu da hani çıkarken bir netleşebilir, çözülebilir gibi konuyu veriyor. Ama tabii ki eğer hiçbir şey yapmadıysanız, yani hiçbir şey de beklememek gerekiyor. Çünkü bizim mutlaka hayattaki sorunlarımız için mücadele etmemiz gerekiyor. Yani gökyüzü gelip siz bizim hayatımızı e, yönlendirmiyor. Siz hiçbir şey yapmazsanız bunlar bunlar olacak diyor. Ama yaparsanız haritanızda ne oluyor? Değişiyor ve dönüşüyor. Evet, yirmi altı Kasım Cumartesi gününe geldiğimizde, evet, Cumartesi ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Cumartesi Pazar günü Oğlak Burcu'nda ve sizin de onuncu evinizde ilerleyecek. Duygusal anlamda daha soğuk, mesafeli, ciddi, daha iş, kariyer ve madde odaklı olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgilenebilirsiniz. Kariyerinizde o toplumsal statünüze odaklanabilirsiniz daha çok. E, yönetici Satürn'e baktığımız zaman e, burada transitte Satürn'ün on birinci evinizde olduğunu görüyoruz. Tabii burada daha çok kariyerinizden gelecek paralar, işte internet üzerinden yaptığınız bir sorumluluk, bir iş. Ee, onun haricinde arkadaşlarınızla belki ortaklaşa yaptığınız bir iş. Bunlarla ilgili gelecek hedefleriniz, yani e, kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili gelecek hedefleriniz, gelecek planlarınız, daha çok bunlarla ilgili e, konuları gösteriyor cumartesi pazar odak noktanız olarak. Venüs'ün Kiron'la bir e, üçgen açısı var. Yine dokuzuncu evinizde Venüs. E, burada ikili ilişkiler veya para alanından bir şifalanma ve bir rahatlama olabilir. İkili ilişkilerinizle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız burada bir etkileşim çoğalabilir. dokuzuncu evde Yay burcunda.
Daha fazla müşteriniz gelebilir, daha çok etkileşim içinde olabilirsiniz. Bir takım bu evle ilgili hani fırsatlar, kazançlar elde edebilirsiniz. Ve siz kendinizi zaten hani yaralı olduğunuz konulardan biri. Burada birazcık daha hani rahatlayabilirsiniz. Venüs e, yedinci evinizin de göstergesi, ikinci evinizin de göstergesi. Yani müşterinin artık daha çok para kazanmanız, ikili ilişkilerinizin artması ve daha çok tanınmanız ve bir takım fırsatlar elde etmeniz, kazanç elde etmeniz sizin e, şifalanmanıza, daha kendinizi iyi hissetmenize, bu alanın açılması, çözülmesi, e, kendinizi daha mutlu ve keyifli hissetmenize sebep olacağını da gösteriyor. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay e, Oğlak Burcu'nda. Ay Oğlak Burcu'ndayken e, duygularını e, daha iyi ifade edemez. Yani böyle bir Satürn etkisi vardır orada. E, bastırır, e, bastırırız yani Oğlak Burcu'ndayken. E, burada Oğlak Burcu'nda ve e, hani çok e, derinleşemeyen, kendini çok iyi ifade edemeyen bir ay var. Hmm, çok o duygusal tarafını gösteremeyen bir ay var. Ee, burada Lilith'te de bir karşıt açısı olacak e, bugün pazar günü. Ev, aile, yuva konularında biraz böyle kendinizi e, hani korku, endişe, kaygı durumlarınız olabilir. Belki mesela işte e, taşınacaksınız veya işte ev alacaksınız veya bir evlilik veya bir boşanma konusu olabilir. Burada bir korku yaşayabilirsiniz. Hani yapacak mıyım, olabilecek mi, ya olmazsa gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bunun endişesi olabilir. Ay Plüto ile de kavuşumuyla böyle daha bir hani duygusal anlamda bir derinleşme, daha bir geçmişe gitme, daha e, duyguların bir yoğunlaşması kendi içinizde ve bir en, o Lilith'in de etkisiyle böyle bir e, endişe, vesvese, korku, kaygı durumları hissedebilirsiniz. Ancak burada hani gidin hoşlandığınız, sevdiğiniz şeylerle ilgilenin pazar günü. Dikkatinizi dağıtın. Yani eğer siz kendi içinize çok odaklanırsanız siz böyle kendi kendinize vesvese üretirsiniz. Dikkatinizi dağıtın, gidin yürüyüşe çıkın, arkadaşlarınızla buluşun. Ee, bu alan tek başınıza kalmamaya çalışın ki bu vesveseden bir kurtulun. Onun haricinde e, Jüpiter'in zaten bir altmışlık açısı var burada. Diyor ki yani hani bir destek, bir yardım e, gelecek. Hani siz isterseniz, siz talep ederseniz olumlu enerjiler var.
Özellikle bakın yaptığınız iş, yaptığınız çalışmalar, belki ruhsal çalışmalar işte ya da işte burada yap- yaptığınız ticari iş, eğitim işi her neyse buradan size hani bir destek geleceğini de gösteriyor. Kendinizi hani böyle biraz pozitife yönelirseniz kendinizi daha iyi hissedeceğinizi de gösteriyor. Ama ne diyor? altmışlık açı. Seni mücadele etmen lazım diyor. Yani olumluyu düşünürsen bu alandan çıkacaksın ve kendini çok daha iyi, e, huzurlu, iyimser ve neşeli hissedeceğinizi gösteriyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir haftanız olsun. Güzel bir yeni ay enerjiniz olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.